Bir leke kabul ediyorsunuz.
Nasıl da kabul etmem?
Tamam. Aferin o gün.
5 Eylül 1954 yılında Malatya'da doğan Hrant Dink, 5 yaşındayken ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Sonraki yıllarda anne ve babasının boşanmasıyla Tuzla'da bir Ermeni yetimhanesine yerleştirildi.
Annem babam ayrılmışlardı. Biz üç kardeş beraber Ermeni okullarında, yatılı okullarda büyüdük, evet.
Sizi
Orada da evlendim. Yatılı okulda evlendim. Hayatımda bana Allah bir milli piyango verdi. Eşimi aldım. Sonra büyüdüm. Çocuğum, çoluğum oldu. Torun sahibi oldum.
Ardından okul yılları. Başarılı ancak uzun süren bir eğitim hayatı geçiren Hrant, zooloji ve felsefe okudu. Üniversite yıllarında sol görüşlerden etkilendiği için bazı oluşumların içinde yer aldı. Oluşumlar Ermeni kimliğinden dolayı zarar görebilir diye adını mahkeme kararıyla Fırat olarak değiştirdi. 70'lerin en ateşli yıllarında İbrahim Kaypakkaya'nın kurucusu olduğu TİKKO'ya sempati besliyordu. 12 Eylül darbesinden sonra çok kısa süreliğine tutuklandıktan sonra serbest bırakıldı. Hrant bu dönemden sonra komünist literatürle sınırlı kalmayarak Türkiye'nin siyasi tarihinden edebiyatına kadar ne varsa okumaya başladı. TİKKO'dan ve o fikirlerden de kopuyordu. O sıralarda eğitimini bitirdi ve askerlik görevini yapmak için apar topar Denizli'ye gitti. Askeri hizmeti bittikten sonra Beyaz Adam adında bir yer açtı. Burada çocuk boyama kitapları gibi ürünler sattı. Kısa bir süre sonra bura, Ermeni edebiyat ve kültürünü tanıtmaya hedefleyen bir yayın evi haline geldi. Yıllar sonra Fırat adını bırakarak yeniden Hrant adına döndü. Bundan sonra önceki hayatından daha farklı bir karaktere dönüşecekti.
O dönemlerin Türkiye'sinde kimlik ve çok kültürlülük tartışmaları ülkenin siyasi gündemine girmişti. Hrant Dink de o dönemler Türkiye'de doğmuş büyümüş bir Ermeni olarak azınlık hakları üzerine araştırmalarını artırdı. Türklerin ve Ermenilerin birbirlerini bir türlü anlamadığı üzerine görüşler edindi.
Hasta iki toplumuz biz. Türkler ve Ermeniler. Birbirlerine yönelik ilişkilerinde. Ermeniler büyük bir travma yaşıyor Türklere yönelik. Türkler ise Ermenilere yönelik büyük bir paranoya yaşıyor. İkimiz de klinik vakaları. Kim tedavi edecek bizi? Fransız Senatosu'nun kararı mı? Amerikan Senatosu'nun kararı mı? Kim reçeteyi verecek? Kim bizim doktorumuz? Ermeniler Türklerin doktoru, Türkler de Ermenilerin. Bunun dışında doktor, ilaç, hekim, mekim yok.
Bunun yanında Türkiye'lilik tanımı üzerine vurgu yapıyor, bir Ermeni olarak kendilerine yeterince alan tanınmadığını söylüyordu. Zaman zaman iki toplumu eleştirse de incitici bir dil kullanmıyordu. Türkiye Ermenilerinin birçoğu sadece Türkçe bildiği için Ermeni basınını takip edemiyorlardı. Hrant Dink ve arkadaşları Türkiye Ermenileri için bu boşluğu doldurmak istiyordu. Ermeni halkı çok kapalı yaşıyor, kendimizi iyi anlatırsak Türklerin ön yargısı kırılır düşüncesindeydi. O bu düşüncedeyken bir gün bir gazetede Ermeni ve PKK işbirliği başlığında bir haber yapıldı. Haberde bir Ermeni din adamının Öcalan'la çekilmiş bir fotoğrafına da yer verilmişti. Bunun üzerine arkadaşlarıyla toplantı yapan Hrant Dink, Türkiye Ermenileri üzerine yayınlar yapmak için 1996 yılında ekibiyle birlikte Agos gazetesini kurdu.
Bu dönemde Ermeni kelimesi küfre dönüştürülmüştü. Kimi PKK ile bağdaştırıyordu, kimi Asala'yla. Bizim hakkımızda söylenenleri dinliyorduk ve hiçbir şey yapamıyorduk. İçimizden isyan ediyor, bağırıyor, yalan diyorduk ama bunu yüksek sesle dile getiremiyorduk. Artık bunu yırtmak gerekiyordu.
Agos gazetesinin ilk genel yayın yönetmeni Hrant Dink oldu. Ancak Agos gazetesi Ermenice yerine Türkçe yayın yaptığı için bazı muhafazakar Ermeniler bu gazeteye antipatiyle yaklaştı. Hrant Dink Agos sayesinde mesleğinde iyice sivrilmeye başladı. Dönemin en çok izlenen siyaset programlarına konuk ediliyor, konu Ermeni sorunuysa tartışmacılardan biri muhakkak o oluyordu.
İyi bir yöne doğru gitmiyor ülkemiz. Bir çıkış yolu muhakkak bulmamız lazım.
Bunun yanında Ermenistan ve Türkiye ilişkileri adına farklı görüşten birçok insanla Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde gezip sunumlar yaptı. Hrant Dink bazı yerlerde Ermeni ve Türk muhafazakarlar tarafından tepkiyle karşılansa da yumuşak diliyle kalabalığı yatıştırabilen uysal bir karakterdi.
Türk ve Ermeni tarihçilerin, akademisyenlerin ve aydınların katıldığı paneller kuruluyor, Hrant Dink de bu tartışmalarda yer alıyordu. Diasporaya biz sizin gibi soykırımın tanınması üzerine odaklanmıyoruz, Türkiye'nin demokratikleşmesini önemsiyoruz diyerek diasporanın ABD ve diğer Avrupa devletlerine güvenerek Ermeni sorununu çözme çabasını yanlış buluyordu.
Diasporaya sesleniyorum, Ermenilere şunun için sesleniyorum. 1915'e takılıp kalmayın. Kendinizi 1915'e bağlamayın. Kendinizi dünyadaki insanların bu soykırımı kabul edip etmemesine zincirlemeyin. Bu tarihsel bir acı mıdır? Biz yaşadık, atalarımız yaşadı. Anadolu'da hoş bir laf vardır ve biz Anadolu insanıyız. Acıyı onurla sırtlayıp taşımak. Yaygara yapmadan, patırtıya vermeden sırtlar taşır. Ermeniler Türkleri öldürmediler mi? Öldürdüler. 15'ten sonra 18'li yıllarda Ruslar yukarıdan tekrar gelirken İntikam dediğimiz kavram neyse, yani lanet ediyorum o kavramı zaten.
İntikam.
Hatta Kaliforniya'da bu konu üzerine değinen Hrant Dink'i bazı Ermeniler Türklerin uşağı olmakla suçladı. Türkiye'de de bazı kişiler onu diaspora tarafından fonlanıyor diyerek suçluyordu. Uzun lafın kısası Hrant, Türkiye'de Ermenilerin, Ermenistan'da Türklerin sözcüsü oluyordu. Ancak 2002 yılında yaptığı bir konuşma başını belaya sokmaya yetti. Yaptığı konuşmada Türkiye'lilik kavramını irdelerken okullarda çocuklara söyletilen andımızdan, İstiklal Marşı'ndaki kahraman ırkıma bir gül kısmından bahsederek Türklük kavramının kendisine bir alan tanımadığından bahsetti. Bu nedenle Hrant Dink için 301. maddeden dava açıldı. Hrant o döneme kadar 1915 olaylarını konuşurken soykırım sözcüğünü kullanmaktan kaçınıyordu. Kendi ifadesine göre Türk insanının duygularını rencide etmek istemiyordu. Halkımın yaşadığı bu felaketin acılarını birlikte paylaşalım diyordu.
Türklere diyorum ki ya Ermeniler niye bu kadar çok ısrar ediyor diye bu sorunun üzerinde durun. Biraz bunun üzerine empati yapın. O zaman belki onların bu duruşunda biraz onur görebileceksiniz. Ermenilere de diyorum ki Türklerin hayır bu bir soykırım değildir sözünün üzerinde de bir onur görmeye çalışın. Bir onurlu duruş bulmaya çalışın. Nedir o onurlu duruş? Bir Türk olarak ben soykırıma karşıyım, ırkçılığa karşıyım. Soykırım Allah'ın belası bir şey. Dolayısıyla nasıl ya benim atalarım böyle bir şey yapamaz. Çünkü ben yapmam.
Ancak Hrant Dink 6 Şubat 2004'te kendini hedef tahtasına koyan Sabiha Hatun'un Sırrı başlıklı bir haber yayınladı. Haberde Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'in akrabaları olduğunu öne süren kişiler, Sabiha'nın aslında yetimhaneden alınmış bir Ermeni olduğunu iddia ediyorlardı. Dönemin en çok satan gazetesi Hürriyet bu haberi Agos'tan alıntılayarak manşet yaptı. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Olaydan bir gün sonra Genelkurmay Başkanlığı bir açıklama yayınladı.
Gökçen, TSK'nın ilk kadın savaş pilotu olarak Türk havacılığının onursal bir ismidir. Sabiha Gökçen gibi bir sembolü amacı ne olursa olsun tartışmaya açmak, milli bütünlüğe ve toplumsal barışa karşı bir cürümdür. İkinci tepki Türk Hava Kurumu'ndan geldi. Türk Hava Kurumu, bilerek veya bilmeyerek bir Türklük değeri daha yok edilmeye çalışılmaktadır diyordu. Atatürk'ün manevi kızlarından Ülkü Adatepe'de aynı gün basın toplantısı yaparak Sabiha Gökçen'in Bosna Türklerinden olduğunu açıkladı. Kısa bir süre sonra İstanbul Vali Yardımcısı Hrant Dink'i arayıp bu olaya dair belgelerle valiliğe gelmesini istedi. Davete icabet eden Hrant Dink orada vali yardımcısı ve yanındaki kişiler tarafından uyarıldı. Ancak bu olay kamuoyunu uzun süre meşgul etti. Köşe yazarları ve televizyonlar bu konu üzerinde duruyor ve bu yüzden tartışmalar büyüyordu. İlk birkaç gün Sabiha Gökçen haberini ve Genelkurmay bildirisini temel alan köşe yazıları sonrasında Hrant Dink'in şahsına odaklandı. Hrant Dink bir yazısında diaspora Ermenilerindeki Türk algısının ve Türk düşmanlığının Ermeni kimliğine olumsuz yansıdığını söylüyordu. Diasporanın bu zehirden kurtulması gerektiğini belirten Hrant, diasporanın Ermenistan'la ilişki kurabilmesi sayesinde Ermenilerin Türk düşmanlığı olarak özetlenebilecek bu zehirli duygudan arınması gerektiğini söylemişti. Ancak orada bir cümle vardı ki tek başına bakıldığında Türk milletine karşı bir hakaret gibi görünüyordu. Hrant Dink'in yazısından cımbızlanan ve yanlış yönlere çekilen bu cümle ona karşı bir medya linci başlattı. Bu cımbızlanan söz yüzünden linç, Dink'in hain ilan edilmesine kadar vardı.
Türk'ten boşalacak zehirli kanın yerini dolduracak temiz kan Ermeni'nin Ermenistan ile kuracağı asil damarında mevcuttur. Bu mudur cümle?
Cümle budur, aynen budur. Bu yazı şu. 8 dizilik Ermeni kimliği üzerine, Türk kimliği üzerine değil, Ermeni kimliği üzerine yazı yazıyorum ben. Ve bu yazılarımdan 3 bölümü Ermeni kimliğinde Türk'ün rolünü anlatan ve onu analiz eden bir yaklaşım.
Yani Ermeni kimliğinin biçimlenmesinde Türklerin, Türk olgusunun
Biçimlenişinde Türk'ün, Türk olgusunun bir öteki olarak o kimlikte oynadığı rol üzerine konuşuyorum. Ve özellikle de diaspora Ermenilerine seslenerek diyorum ki, Türk olgusunun sizin kimliğiniz içerisinde yaratmış olduğu olumsuz bir konum var. Türkiye karşı duyduğunuz öfke sizin kimliğinizi zehirliyor. Sizin kanınız zehirleniyor.
Pardon.
Burada anlatmaya çalıştığım zehirli kan, Türk'ün kanı değil, Ermeni'nin Hastalıksız, zehirlenmiş kanı öfkeyle, yani Türk'ün dışlanmasıyla boşalacak.
Çok iyi anladım.
O zehirli kanın yerine siz Ermenistan'la olan ilişkinizi kurun diyorum. Bu cümle bunu anlatıyor. Yani bu cümleler, bu makale nasıl böyle insanlar kendilerini zorlar ki tam aksi yönde anlamak için.
Hatta bazı gruplar Agos'un önünde gösteri yaparak ya sev ya terk et, kahrolsun Asala, bir gece ansızın gelebiliriz gibi sloganlar atarak Dink'i protesto etti. Birkaç gün sonra Asılsız Ermeni İddialarıyla Mücadele Federasyonu isimli bir grup Agos'un önünde boy gösterip siyah çelenk bıraktı. Ona karşı tehditler o kadar artmıştı ki can güvenliği için Agos'u kapatma düşüncelerine bile girdi. 16 Nisan 2004 tarihinde basın suçlarına bakmakla görevli mahkeme Agos gazetesine dava açtı ve Hrant Dink Türklüğü aşağılamak suçlamasıyla yargılandı. Polis korumasıyla adliyeye gelen Hrant Dink'i kızgın kalabalıklarda bekliyordu. Tükürükler, linç girişimleri ve küfürlere maruz kalmıştı. Sonunda mahkeme yazının eleştiri amacıyla yapılan düşünce olmadığına, aşağılayıcı ve incitici nitelikte olduğuna karar verdi. Dink, Türklüğü tahkir ve tezyif etmek suçundan dolayı 6 ay hapse mahkum edildi. Dink karar sonrası Yargıtay'ın onaması halinde ülkeyi terk edeceğini söyledi. Ancak bu açıklaması üzerine adil yargılamayı etkilemeye teşebbüsten aleyhine bir dava daha açıldı.
Alnıma bir leke sürülüyor, Türklüğü aşağılamak diye.
Bunu bir leke kabul ediyorsunuz.
Nasıl kabul etmem? Ben sizi aşağılıyorsam bundan sonra nasıl beraber yaşarım? Ahlaksızlık beraber yaşamak. Benim Türk'le bir kavgam yok ki. Ben aşağılamadım ama böyle bir damga var şimdi alnımda. Benim bundan temizlenmem lazım. Temizlenemezsem beraber yaşayamam. Çeker giderim dediğim bu. Yoksa niye çekip gideyim? Ben bu ülkede annem babamın mezarı burada, atalarımın mezarı burada. Burada ailem genişledi, torunum var, çocuklarım var. Ama bu lekeyle kalmam ben burada. Ama eğer bir gün dahi ceza alırsam yaşamam, giderim. Öbür türlüsü şerefsizliktir. Yani beraber yaşadığınız insanlara tahkir, tezif edeceksiniz ve beraber yaşayacaksınız. Bu benim karakterim değil.
O sıralar Hrant Dink'in üzerindeki baskı inanılmaz boyutlara ulaşmıştı. İnternetteki bazı siteler hedef haline getirilen Dink'i katli vacip olarak ilan ediyordu. Ve sonunda Yargıtay Dink'in 6 aylık hapis cezasını onadı. Mahkemelerden bir türlü kurtulamayan Dink için bir dava daha açıldı. Bir haber ajansına verdiği demeçte eskiden kullanmayı tercih etmediği o soykırım kelimesini kullandı. Elbette bu bir soykırımdır diyorum. Çünkü sonuçta zaten olay kendisini tanımlıyor ve adını da koyuyor. Olaylar sonrasında 4000 yıldır bu topraklarda yaşayan bir halk tamamen ortadan kaybolmuştur dedi. Ve bu yüzden savcılık bir soruşturma başlattı. Gerekçe yeniden Türklüğü aşağılama olarak gösterildi.
Dink bu olaylardan sonra derin devletin kendisine kafayı taktığını düşünüyor ve bunu yakın çevresinde dile getiriyordu. Derin devletle bağı olduğu düşünülen isimler hakkında tedirgindi. O sıralarda Hrant Dink'in mail adresi yüzlerce tehdit ve küfür mesajlarıyla dolup taşıyordu. Ama tüm bunların yanında oğlunu hedef alan bir tehdit maili aldı. Oğlunu Ankara yolunda infaz edeceğiz cümlesi Hrant'ı her anlamda alt üst etmişti. Bu tehditten sonra tedirginliği her zamankinden çok daha artmış ve zaman zaman çelik yelek giymeye başlamıştı. Tedirgin ve korkmuş ruh hali Agos'ta yazdığı son yazısında apaçık görünüyordu.
Tıpkı bir güvercin gibiyim. Onun kadar sağıma, soluma, önüme, arkama göz takmış durumdayım. Başım onunki kadar hareketli ve anında dönecek denli de süratli. Evet, kendimi bir güvercinin ruh tedirginliği içinde görebilirim. Ama biliyorum ki bu ülkede insanlar güvercinlere dokunmaz. Güvercinler kentin ta içlerinde, insan kalabalıklarında dahi yaşamını sürdürürler. Ürkekçe ama bir o kadar da özgürce.
Hrant o gün Agos binasına yakın bir bankaya uğradı. Ardından gazeteye geçmek üzere yola koyuldu. Şişli'de Agos'un bulunduğu binanın kapısındayken bir metre arkasına biri yanaştı. Hrant Dink başına ve boynuna isabet eden 3 kurşun sonucu olay yerinde hayatını kaybederken tetikçi ise olay yerinden kaçmıştı. Görgü tanıkları cinayeti işleyenin 18-19 yaşlarında beyaz bereli biri olduğunu söyledi. İstanbul Valiliği kameralara takılan bu adamın görüntülerini basına dağıttı. Tüm Türkiye bu beyaz bereli adamın kim olduğunu merak ediyordu. Görüntülerin TV'de yayınlanmasının ardından Trabzon Emniyet Müdürlüğü'ne Ahmet Samast adında biri geldi ve şöyle dedi. Katil benim oğlum. İsmi Ogün Samast. Babasının ihbarı ve incelemeler sonucunda tetikçinin bir yolcu otobüsüyle İstanbul'dan Trabzon'a doğru yola çıktığı anlaşıldı. Ve tetikçi olaydan 38 saat sonra Samsun otogarında yakalandı. Kısa bir süre sonra Samsun İl Jandarma Komutanlığı'nda çekildiği iddia edilen bir video servis edildi. Video kan dondurucuydu. Görüntülerde Samast'ın şubede kahraman gibi karşılandığı gösteriliyordu.
Ver abine güzel bir poz ver lan. Hem de gülerek ver hadi.
Kardeşim benim.
Harbi güzel bir poz ver. He.
Şeyi de çıkarsın ya. Öyle bir alalım onu da çıkar o gün.
Çıkart lan bayrağını. Çıkart lan bayrağını. Tut şöyle.
O gün.
Tut şöyle hepsini tut.
Heh. Tut.
Tut güzelce.
Aç onu bakayım oğlum.
Aç şöyle güzelce.
Aç aç aç. Aç. Heh, ben de biraz
Gittim direkt, bekledim 2-3 gün dışarıda kaldım, pusu yaptım, çıkardım, vurdum silahımı. Buradan gittim, kalesine indirdiler beni. Kale içi.
Kale içi.
Orada otobüse bindim, Şişli'de indim. Gittim, bekledim kapısının önünde, geldi vurdum.
Kaç gibi indiğini hatırlıyor musun sen?
Yok.
Tamam, çok rahat, rahat. Tamam, şeye geliyoruz. Şimdi bu banka kısmına geliyoruz.
Çok önemli.
Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı bu görüntülerin kurumlarla alakalı olmadığını söyledi. Hatta Jandarma Genel Komutanı üst düzey kurmaylarıyla yaptığı toplantıdan sonra şunları söyledi. Bu görüntüler kesinlikle jandarmada çekilmedi. Ama daha önemlisi bu görüntülerin soruşturma sürerken neden medyaya sızdırıldığı, jandarmayı töhmet altında bırakmakla hangi maksadın görüldüğünü takdirinize bırakıyoruz. Bunun dışında ogün Samast sorgusunda her şeyi itiraf etti. Kendisini azmettirenin ve silah verenin Yasin Hayal olduğunu söyledi.
İnternette Agos gazetesini okudun mu hiç?
Okumuştum, bana göstermişti ya işte.
Yasin gösterdi. Sen hiç İnternetten tabii değil mi?
Ya okumuştum. İnternetten. Ama ben hiç yok, hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musun? Yani okudun da mesela olumsuz etkilendin mi ya?
Hiçbir şey.
Okuyup da mesela.
Zaten en son okudum onu internette okudum. Zaten o gazetede işte küfürlü falan konuşması falan vardı ya. Sadece o var zaten.
O yazıyı mı okudun?
O 9 ay falan hapis falan işte.
He.
Onu sadece olarak okumuştum. Başka da okumadım zaten.
Çok etkilendin mi o yazıdan?
İnsan ister istemez etkileniyor zaten yani.
Yani çok etkilendim o soru.
İlla ki.
Yani bu olayın yapılmasında o etkilemese sende çok büyük şey olur mu? O yazının yoksa sende.
Evet. Zaten o yazı yüzünden zaten bu olayın zaten. Başka da bir şey yok zaten. Tek yazılar zaten. Küfür konuşması, hakaret etmesi. Başka da bir şey yok zaten.
Sen o yazı hiç olmasaydı. O yazı öyle bir yazı olmasaydı.
Öyle bir şey olmaz zaten.
Yasin Hayal aslında bilinmeyen biri değildi. Sabıkası bir hayli kalabalık olan Hayal, McDonald's'ı Ramazan ayında yiyecek sattığı gerekçesiyle bombalamıştı. Bu McDonald's saldırısını ise Erhan Tuncel azmettiriciliğiyle yapmıştı. Bu olay sonunda Yasin Hayal hapse girerken Erhan Tuncel hakkında tutuklama emri çıktığı halde yakalanamadı. Sonradan öğrenildiğine göre Erhan Tuncel bu olaydan kısa bir süre sonra polis muhbirliği yapması için Trabzon Emniyeti tarafından işe alınmıştı. Samast'ın itiraflarından sonra Yasin Hayal de yakalandı. Ama olay çözülmek yerine daha da karışıyordu.
Orhan Pamuk akıllı olsun, akıllı.
Dink cinayetinden kısa bir süre önce Trabzon'da Santoro adındaki bir rahip kilisede dua ederken 16 yaşındaki bir lise öğrencisi tarafından vurularak öldürülmüştü. Ve yine Trabzon'da buna benzer bir suikast tasarlanıyordu. Bu seferki hedef Agos gazetesinin genel yayın yönetmeni Hrant Dink'ti. Yasin Hayal, eniştesi Coşkun İyici'ye Hrant'ın Türklüğe küfür ettiğini söyleyip ona bir suikast düzenleyeceğini anlatmıştı. Coşkun İyici bunun üzerine jandarmaya gidip Yasin Hayal'i ihbar etmesine rağmen Trabzon Emniyeti bu ihbarı ciddiye almadı. O dönemde polis muhbirliği yapan Erhan Tuncel ise Yasin Hayal'e yakın biriydi ve Hayal'in faaliyetlerinden haberdardı. Hrant Dink'e yönelik suikast hazırlığını an be an takip ederek durumu en ince ayrıntısına kadar emniyete bildirmiş, ancak bu da ciddiye alınmamıştı. Sonrasında ihbarı ciddiye almayan ve delil karartma işine karışmış isimlere görevi ihmal suçundan dava açılacaktı.
İhbarlar ciddiye alınmazken Yasin Hayal bu sırada suikast hazırlıklarına son sürat devam etti ve Hrant Dink'i vurması için 18 yaşından küçük olan Zeynel Abidin'i buldu. Yasin Hayal bana sürekli ABD, Ermeniler, İsrailliler hakkında kötü sözler söylerdi. Beni Ermenilere düşman ederek kafamı yıkadı. Bana bir kahraman olacaksın, seni yurt dışına göndereceğim derdi. Yasin Hayal Zeynel Abidin'e Hrant Dink suikastı için teklifini aylar önce yapmış, Zeynel de kabul etmişti. Ancak Zeynel çalışmak için İzmit'e gidince ve tetikçilik konusunda kararsız kalınca Hayal başka bir tetikçi arayışına girdi. Bu kez de internet kafede tanıştığı 17 yaşındaki Ogün Samast'a Ermenilerden ve sözüm ona Hrant Dink'in hainliğinden bahsetti. Dink'in yargılandığı davaların haberlerini birlikte izliyorlardı. Sonunda Samast cinayeti işlemeyi kabul etti ve cinayet hazırlıkları başladı. Ogün Samast'a atış talimleri yaptıran Yasin Hayal, onun cebine bir miktar para, Hrant Dink'in fotoğrafı ve bir de Türk bayrağı verdi. Plana göre Hrant Dink'i vurduktan sonra başında Türk bayrağı açıp slogan atacaktı. Ancak öyle olmadı. Ogün Samast korkup olay yerinden kaçmıştı ve az önce belirttiğim gibi Samsun'da yakalandı. Yasin Hayal yakalandıktan sonra verdiği ifadede akılları bir hayli karıştırmıştı. Hrant'ı bir süredir takip ettiğini ve Hrant'ın fotoğraflarını ise cinayetin planlayıcısı olduğunu iddia ettiği Erhan Tuncel'den aldığını söyledi. Olayın faili meçhul kalacağını düşündüğünü de itiraf etti. İtiraflar ve bağlantıların araştırılmasıyla 12'si tutuklu, 18 sanık hakkında yargılamaya başlandı. O sıralarda cinayet esnasında etrafta tetikçiden başka biri var mıydı sorusu gündeme geldi. Bu sorunun cevabı için bölgedeki ATM kamerasına bakıldı. Ancak bu görüntülerin bir kısmının silindiği anlaşıldı. Medyada bu cinayeti milliyetçilerin ve Atatürkçülerin işlediği yönündeki algı son sürat devam ediyordu. Nitekim Dink cinayetinden sonra FETÖ'cüler Başbakanlığa, ulusalcılar ve Dink cinayeti sanıkları arasındaki ilişkileri gösterdiklerini iddia ettikleri bir şema hazırladılar. Dava 5 yılda sonuçlandı. Suikaste bir örgüt parmağı var mı sorusu cevapsız kaldı. Suikaste adı geçen herkes terör örgütü suçundan beraat etti. Yasin Hayal azmettiricilikten ağırlaştırılmış müebbet cezası aldı. Erhan Tuncel azmettiricilikten beraat etti. Ancak McDonald's bombalanması olayı yüzünden ceza alsa da tutuklu geçirdiği süre nedeniyle tahliye edildi. Ogün Samast yargılandığı çocuk mahkemesinde 22 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Ancak sonuçlar ve cinayetin sisli kalması kimseyi tatmin etmemişti. Hatta dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Tayyip Erdoğan da olayın gerektiği gibi sorgulanmadığını söyledi.
Hiç kimse sanki hükümet yargılama yapıyormuş gibi faturayı hükümete kesme yanlışına düşmemelidir. Kaldı ki Dink davasında da dosya kapanmamış. Temyiz aşamasında umuyorum ki yargı şüpheleri giderecek.
Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Hrant Dink suikastı ile ilgili ihbarlar olmasına rağmen önlem alınmaması gerekçesiyle Türkiye'yi 4 kez mahkum etti. Bunun yanında bir bilgi. FETÖ'nün ülkedeki Atatürkçülere, milliyetçilere ve ulusalcılara başlattığı Ergenekon kumpası bu olaydan sadece 6 ay sonra başlatıldı. Hatta davanın 20. duruşmasında mütalasını sunan duruşma savcısı ve FETÖ firarisi Hikmet Usta, Dink cinayeti eyleminin Ergenekon örgütünün Trabzon'da faaliyet gösteren bir hücre yapılanması tarafından işlenmiş olduğunu öne sürmüştü. 17-25 Aralık olaylarının ardından FETÖ'cü subayların açığa alınmasıyla işin kokusu gün yüzüne çıkmaya başladı. Dönemin yetkilileri paralel yapılanma tartışmalarını hatırlatarak Hrant Dink dosyasının yeniden ele alınmasını istedi. Daha öncesinde oldu bittiyle kapatılmış Dink dosyasının kapsamı genişletildi. Anlaşılana göre Hrant Dink davasını yürüten ve cinayette örgüt yoktur kararını veren hakim FETÖ'cüydü. Jandarma ve polisin Ogün Samast'la çıkan videosunu basına sunan kişi Ercan Gün'dü ve o da FETÖ'cüydü. Araştırmalara göre Dink'in evi ve iş yeri cinayet öncesi FETÖ'cü jandarmaların uğrak noktası olmuştu. Ve bu isimler buralarda keşif yapmışlardı. Yıllar sonra ortaya çıkan bilgilere göre cinayet anında 9 jandarmanın olay yerinde olduğu tespit edildi. Bu jandarmaların içinde şimdi FETÖ soruşturmalarında tutuklu olan isimler de vardı. Bunun gibi mahkemelere ve olaylara karışmış birçok kişinin FETÖ bağlantılı çıkması Dink cinayetinde FETÖ parmağına ciddi bir kanıttı. Bulunan delillere göre Hrant Dink davasında yaratılan algıyla Ergenekon davalarının altyapıları oluşturulmuştu. 2016 yılında cinayetle bağlantılı olduğu gerekçesiyle 30'u aşkın jandarma gözaltına alındı. 15'i tutuklandı. Savcı Hrant Dink davasında yargılanan çoğu kamu görevlisinin 15 Temmuz darbe girişimiyle de bağlantılı olduğunu işaret eden 122 sayfalık bir iddianameyi mahkemeye sundu. Davada yargılanan 85 sanığın 18'inin telefonunda FETÖ üyelerinin haberleşmek için kullandığı ByLock uygulaması tespit edildi. 3 kişi müebbet, 1 kişi ağırlaştırılmış müebbet, 22 kişi de değişen hapis cezalarına çarptırıldı. 10 kişi hakkında ise suçlamalar düşürüldü ve beraat kararı verildi. 28 sanık tüm suçlardan beraat etti. Hrant Dink davası hala devam etmektedir ve Türkiye'nin en uzun süren davalarından biridir. Ama asıl soru şu: İşin arkasındaki asıl isimler belki de derinliklerden habersiz piyonları öne sürüp neden bu cinayeti işlemişti? Bu tam olarak aydınlatılmış değil. Ancak bilmenizde fayda var ki Hrant Dink cinayetinden sonra başta İstanbul İstihbaratı olmak üzere neredeyse bütün kilit noktalara Gülen örgütünün adamları yerleşti. Bu kilit noktalardaki isimler sadece 6 ay sonra Türkiye'nin belki de en büyük siyasi davası Ergenekon soruşturmalarını başlatacaktı.
Bunun sonucunda TSK'da Atatürkçü milliyetçi subayların tasfiyeleri başlayacak, bu kadroların yerine yine kendi isimlerini getireceklerdi. FETÖ'nün ülkeyi tamamen ele geçirme amacındaki önemli yapı taşlarından biri de belki Hrant Dink cinayeti olmuştu.